Biz ilk önce ne yapalım biliyor musun? Bunların hepsini, bütün hepsini alalım. Graphic and Titles'tan Upgrade Caption to Graphic yapalım. Bu ne demek biliyor musun? Bütün subtitle yani altyazı dosyalarını bir grafik dosyasına dönüştürdü. Bak artık bunlar birer grafik dosyası. Bu çok güzel bir şey. Neden? Artık bu grafik dosyalarıyla bir P N G'ymiş gibi, bir videoymuş gibi oynayabilirim. Yani ne yaparım? Yazı efekti atacağım ama bu yazı efektini bir kere yapayım, ömür boyu kullanayım istiyoruz. O yüzden preset hazırlayacağız. Geleceğiz efekte transform yazacağız. Transform yazdınız, üstüne attınız. Abi transformda geliyorsun. Burada birkaç frame sonra, yani çok değil. beş, altı, altı frame. altı frame sonra scale'a bir tane nokta bıraktın yüz. iki üç tane geriye aldın. üç tane geride yüz beş olsun. En başta da yazının en başında da seksen olsun. Tamam mı? Bu ne oldu biliyor musun? Hop. Bak bir tane fırt çıktı böyle. Büyüdü. Bir de geri yüze düştü. Güzel bir böyle fırtlama efekti yaptı. Ama biz burada tiki kaldırırsak, Use Composition Shutter Angle diye bir tik var burada. Onu kapatırsak ve buraya üç yüz altmış yazarsak artık bak bir efekt oldu bak.
Bana böyle
Bak fırt diye fırt diyor mesela. Hop. Ama bunu biraz daha belki uzatabilirmişiz be. Ha. Şimdi ne oldu?
Bana böyle
Böyle geliyor artık. Yazı biraz daha efektli geliyor. Çok güzel lan. Sonrasında son ikisini seçip sağ tıklayıp Bezier yapın kanka. Bu easy in easy out muhabbetini çok defa anlattım. Bunu sağ tıklıyoruz. Save preset. Kekmundo altyazı yazdım mesela. Şimdi efektlerde presetlere girdiğinde son hariç bütün yazılara Kekmundo altyazıyı çekip bıraktım bak.
Tane gösterdi. Dedim bu ne dedim. Bana diyor ki one shot diyor.
Buradaki yazıları biraz yukarı alayım. Kopyalayayım. Son beşe yapıştırayım.
Ya.
Şu abiler işte.
Diyor ki bin beş yüz. bin beş yüzde ne kadar? bin beş yüz ne kadar ya?
Heh, tamam. Şimdi başlatıyorum.
Bana böyle kızların fotoğrafını göstermeye başladı, tamam mı? Ben de kızları sandım. Baktım on on beş tane gösterdi. Dedim bu ne dedim. Bana diyor ki one shot diyor, bin beş yüz rupi diyor. Adam pezevenk bir tanesi satayım, bana hayat kadınları gösteriyor ya.
Şu abiler işte.
Diyor ki bin beş yüz. bin beş yüzde ne kadar? bin beş yüz ne kadar ya?